Müzik dinlerken veya oyun oynarken reklam izlemek gerçekten çok sıkıcı. Ama 60 saniyede sana işinle ilgili önemli bilgiler verebilirim. Yapay zeka sayesinde dijital pazarlama geçmişte olduğundan daha güçlü. Tıpkı sana ulaştığım gibi yakın zamanda dijital dünya ile ilgili araştırma yapan aktif kullanıcılara istediğim cinsiyete ve yaş aralığına, istediğim şehire, istediğim cihaza reklam gösterebilirim. Ayrıca rakiplerimin sitesini ziyaret eden kullanıcılara reklam gösterebilir, rakiplerimin dijitalde neler yaptığını dakikalar içinde öğrenebilirim. E-ticarette akıllı kampanyalarla %85 ve üzeri performans artışı yakalayabilir, Instagram'da, WhatsApp'a yönlendirilen reklamlarla müşterilerime ulaşabilirim. YouTube TV reklamlarıyla kuruşlar bazında TV reklamı yayınlayabilirim. Dünya lideri küresel markalar aylık cirolarının %20'sinden fazlasını dijital pazarlamaya ayırıyor. Üstelik dijital uzmanında istediğin bütçe paketini tercih edebilir, işletmene dijital pazarlama yatırımı yaptığın her 1000 TL için 100 TL kazanabilirsin. Dijitalin uzmanları kalkış için seni bekliyor. Türkiye'nin dijital uzmanı. Eğitim, yazılım, reklam, tasarım.